Evet, herkese merhaba. Bu, bu videomuzda kombimizin basıncını, bar basıncını nasıl düşürebiliriz? Bunu sizlere göstereceğim. Bununla ilgili farklı videolar var. Mesela peteklerden tornavidayla su alınabiliyor. Ama onun için işte tornavida, su kabı vesaire gerekiyor. Bu biraz daha zor bir yöntem. Hani alıyorsunuz, işte oldu mu diye tekrar gelip bakıyorsunuz. İşte biraz daha almanız gerekiyor vesaire. Biraz daha meşakkatli. Bunun daha kolay bir yöntemini sizlere göstereceğim. Peki kombi basıncını neden düşürmemiz gerekir? Neye böyle bir ihtiyaç olabiliyor? Şimdi bildiğiniz gibi normalde kombi basıncının bir buçuk bar seviyesinde olması lazım. Ama bir buçuktan aşağı düştüğünde su basmamız gerekiyor. Bunu basarken bazen vanayı kapatana kadar fazla gidiyor, yükseliyor. Böyle bir durumda da düşürmemiz gerekiyor. Bunu tam bir buçuk bar civarında tutmamız gerekiyor. Bunu kolay bir yöntemle düşürmeyi sizlere göstereceğim. Öncelikle kombimizin altındaki soğuk su girişindeki vanayı kapalı konuma getiriyoruz. Bu vanayı kapalı konuma getirdikten sonra en yakın çeşmedeki sıcak suyu açık hale getireceğiz. Evet. Şu an sıcak su akmıyor açtığımız halde. Bakın, soğuk suyu alıyorum. Çeşme akıyor ama sıcak suyu aldığımda çeşme akmıyor. Çünkü sıcak su kombiden geliyor. Kombinin de su girişini kapattığımız için şu an akmadığını görüyoruz. Daha sonra normalde su bastığımız vanayı bu defa suyu düşürmek için kullanacağız. Vanayı açık hale getiriyoruz. Bu sırada göstergeyi de takip ediyoruz. Şu an çeşmeden fazla olan su akmaya başladı. Evet, bunu bir buçuk seviyesine gelene kadar bekleyeceğiz. Şu an bir buçuk seviyesine geldi ve vanayı tekrar kapatıyoruz. Vanayı kapattık. Daha sonra gidip çeşmeyi kapalı konuma getireceğiz. Kapatmazsak diğer vanayı açtığımızda, su girişini açtığımızda buradan su boşa akar. Geldik, buradan da vanamızı açık hale getirip işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir buçuk bar civarına indirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.